Evet, herkese merhaba. Ben Alper. Bugün sizlere Minecraft'ın tüm sürümlerini, yani şunu bir sıfır sıfırdan bir yedi ikiye kadar olan bütün sürümlerini nasıl indireceğimizi göstereceğiz arkadaşlar. Hemen açıyoruz interneti. Hiçbir şey yazmıyoruz Google'a. Alta verdiğim linkten direkt buna gidiyoruz. Minecraft tüm sürümler bir yedi dört tam rar. Bu iki yüz yetmiş beş megabayt. Zaten direkt buradan çıkıyor. İndire basıyorsunuz. İndiriyor. iki yüz yetmiş beş megabaytın inmesini bekleyeceksiniz. Direkt zaten hiçbir şey almadan verdiğim linke gideceksiniz. Oraya zaten çıkacak bu sizin ekranınıza. İndire bastıktan sonra size şöyle bir dosya geliyor. İndikten sonra bütün hepsi. Şöyle bir dosya geliyor size arkadaşlar. Böyle bir dosya geliyor. Burada e, nereden indirdiğimiz yazıyor. tamteklink nokta org'dan indirdik. E, burada şifre istiyor arkadaşlar. Burayı boş verin. Burada şifre istiyor. Şifresi w w w nokta tamteklink nokta org. Bunu kopyalayıp yapıştırırsanız saymaz arkadaşlar. Ee, olmaz yani. Tamama basıyoruz. Çıkartıyor bu kendi kendini böyle. Çıkartsın bakalım. Çıkarttıktan sonra zaten direkt kuruluma geçiyor. Kuruyor kendi kendine. Siz basıyorsunuz sadece. Açsın bakalım. Tabii ben kurmayacağım. Sadece size göstermek için bunu gösterdim. Evet arkadaşlar, şimdi çıkacak. Evet, çıktı. Burada nereye kaydedeceği yazıyor. Siz bunu boş verin, zaten elleyemiyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu bunu zaten yüzde doksan dokuz klikli çıkıyor bu. Kliksiz çıkarsa siz bunu yine klikleyin. Kliklemezseniz yüklediğiniz program masa üstüne gelmez. Yani normal kurduğu yere gider. Siz bunu böyle yapın. Ondan sonra next deyin. Install deyin. Ondan sonra bastıktan sonra indirecek kendi. Ben indirmek istemiyorum. Zaten daha önce indirmiştim. En sonunda böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir şey çıktığı zaman premium. Yani kendi gerçekten hesabınız varsa bu ve şifresini yazın. Mesela Alpercan. Benim şifrem Alpercan olsun. Bastığınızda öyle bir şifre yoksa açmaz. Tabii ben premium olmadığım için bunu direkt kapatacağım. Yani inanmıyorsanız bir deneyelim sizle birlikte. Şu an bir yedi iki açıyor. Açsın bakalım bir yedi ikiyi.
bir yedi iki açıldı arkadaşlar. Mojang gördüğünüz gibi. Evet, açtı. bir yedi iki gördüğünüz gibi. Normal, normalinde bütün launcher'larda bir beş iki olarak çıkar burası. Kalıcıdır bir beş iki. Ama bunu indirdiğinizde bir yedi iki olarak çıkıyor. İstediğiniz sürümü açabiliyorsunuz. Bir de bir altı dördü deneyelim. In play diyoruz. Ondan sonra zaten açacak. Mojang yazısı çıkacak yine aynı şekilde. Ee, hadi. Mojang çıktı gördüğünüz gibi. Direkt açıldı. Bakın daha deminkinden, daha deminkine göre yazıları daha küçük. bir altı dört yazıyor her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft indirmeyi gösterdim. Bir dahaki videoma kadar sizlerle görüşmeyeceğiz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.